Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir çekilişle karşınızdayım. Ama ilk önce bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar size kırk abone olunca e, kardeşimin yüzünü göstereceğim diye bir söz vermiştim. Hatta yüz olunca kendi yüzümü. Arkadaşlar kardeşim hasta oldu. Çok üzgünüm. Artık bir yorumlara geçmiş olsun yazabilirsiniz. Sevinirim. <clears throat> Arkadaşlar e, bu arada ben o e, Salı günü video atamadım. Çünkü bugün diş randevu falan vardı arkadaşlar. O yüzden bugün de atam, bugün atmaya karar verdim. Siz sizin çok istiyordunuz çekilişler falan, hep yorumlara yazıyordunuz diğer videolarımın altına çekiliş ne zaman, çekiliş ne zaman. E, şimdi çekiliş silahşor köpek e, şey, çekilişi. Bu arada bu benim takipçim. Bakın arkadaşlar, Beyazkar'da. Arkadaşlar şu silahşor. Ay arkadaşlar burada çekiliş de e, Bella X D de benim hayranımmış. Onu destek atalım. Burada hayranım diyenleri beğeni atıyor. Neyse arkadaşlar, her neyse bu çekiliş hep de binek. Evet binek arkadaşlar. Böyle tüyleri falan sallanıyor. Çok tatlış arkadaşlar. Bakın ya, çok tatlı. Neyse her neyse. Ee, arkadaşlar dediğim gibi böyle. Ee, şimdi size şartları söyleyeceğim. Arkadaşlar birinci şartımız kanala her zaman gibi abone olmak. Kanala abone oluyorsunuz. Şu an kırk beş abone. Hedefimiz şu an elli abone. Neyse arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Bir dakika şartları söyleyeceğim hemen. Arkadaşlar dansımı yapmayı unutmuşum o yüzden. Neyse arkadaşlar. Şartlarım şunlar. Ay arkadaşlar ilk olarak birinci şartımız tabii ki de kanala abone olmak gerek. Kanala abone olduktan sonra ne yapıyorsunuz? Yorumlara adınızı ve kodunuzu yazıyorsunuz. Tabii ki P K X'de yani. Adını soyadını yaz demiyorum. İkinci şart, üçüncü şartımız ise like at. Bu videoya like atmak, bir sürü like atmak. Arkadaşlar ben neden böyle on sekiz bir şeyler falan alıyorum? yüz abone neden olmuyorum ya? Arkadaşlar neyse, her neyse arkadaşlar. Ve dördüncüsü ise bildirimleri açmak ve topluluğu takip etmek arkadaşlar. Topluluğu siz hiç takip etmiyorsunuz ama ben hep bakıyorum. Lütfen topluluğu takip edin. Topluluk yerine basın falan kanalıma gidince. Çünkü her baktığımda sadece öyle ben yazıyorum. Çok hiç hoşuma hiç sevmiyorum. Yani neyse arkadaşlar. Topluluğu takip edin. Gerçekten topluluğu takip edin. Ben orada kazanını söyleyeceğim. Artık şarkı çevirmeyeceğim arkadaşlar. Çok sıkıldım yani. Şarkı videoları tutmuyor artık. Şarkı çevireceğim. Toplulukta paylaşacağım kim kazandığını. Hatta onun resmini bile göstereceğim.
Arkadaşlar e, siz de e, bu peti almak istiyorsanız, seviyorsanız, çok tatlış bu arada. Ben hep almak isterdim yani. Size veriyorum ama siz değerli takipçilerime veriyorum. Bunu kaykaylı bulduğumu feda edip size almak aldım. Yani bir like'ı çok, bir abone ve like'ı çok bulmuyorsunuz bence. Gerçek parayla aldığım bir peti verdim yani. Evet arkadaşlar. O zaman mutlu kalın. Sağlıklı kalın. Gerçekten çok sağlıklı kalın. Kardeşim çok abur cubur yedi ve hasta oldu. Neyse. Hoşça. Bir dakika. Bir dakika. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Güzel takipçiler.